Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Ghost'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son baraj yıkılmıştı, çatı çökmüştü ve en son videoyu burada bitirmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saldırmalı mıyım? Bence gerek yok. Evet, gördüğünüz üzere şehir sular altında. Bizim Rorke abi ile birlikte şu an yola devam edeceğiz. Bu arada like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
This'll be useful.
Şimdiden iyi seyirler.
More up ahead. Go under here, I'll flank around.
Tamamdır. Ben ilerliyorum o zaman.
Go underwater, we'll get the jump on them. We'll take them out on your mark.
Gayet iyiydi. Bir amına koydun adamın ama neyse.
I've got off on these guys.
Silah alayım. Silah.
Priority one, survive.
Aldım.
Let's get to higher ground. Just like old times, eh, Elias?
Yani eski zamanlar böyleyse
The city's falling apart.
bu nasıl hayat denilebilir.
We're losing our window fast. It looks like this is the only way to go.
La düşeceğiz la. Koş. Silah var mı? Yok.
On your mark.
Burada güzel silahlar var gibi.
Enemy helo! Be ready.
Dosya mı? He, ne boka yarıyor ben de bilmiyorum ama bir şeye yarıyordur. Geliyorum abi.
Multiple tango! Open fire!
Götü bir düşürsek. Heh, içimde kalır. Silah da kötüymüş ya. Öl lan.
Clear! On me!
Oğlum bu silahlar çok kötü ya. Ne oluyor lan?
Got you in the clear, Merrick.
Heh, şu daha iyi.
Roger, we're on our way. Let's go!
Hadi gidelim.
Looks like we're saving Merrick's ass again. All right, we regroup, then we take Almagro.
Seni takip ediyorum. Sıkma göt.
Nereden yiyorum ya? Ne, ilerleyelim mi ya? Suyun altında vuramıyorlar anlaşılan. Biz vuruyoruz ama. Niye? Güçlüyüz. Niye? Zekiyiz. Niye? Atletiz. Çıkıyorum. Çıkmayayım. Ne yapıyoruz abi? Gecem he, kim vuruyorsa. Silah var mı ya? Oğlum silahlar leş gibi ya. Pardon reis.
We're approaching on your six. Frag out! Coming in from above!
Ha bunlar bizimkiler.
Nice of you to join us! You thought your luck had finally run out! Start laying down some fire!
We tracked down Marco to the hotel! He's still there!
Kanka ben göremiyorum adam ya. Bu normal mi?
Any ideas?
Yeah, follow me!
Bence buradan. Ben niye gidemiyorum? Sikerim ama. Öyle la. Değişik bir mekanik.
Eyes on target! Near that plane! 11 o'clock!
Sen ne yapıyorsun sen? Oğlum suyun altında spam mı oluyorsunuz siz? Hala bomba atıyorlar ya. Çok sağlam ya yer. Ya ilerliyorum ama hayırlısı. Herhalde doğru yol. Yolu da bilmiyorum yani. Ya cidden bu yaşandı değil mi ya?
Picking up on Marco! We gotta move!
Hadi koş koş. Beni kurtarın. Beni kurtarın. Ya Riley bile daha akıllı sizden. Ananın nikah. Cidden bu kadar geriye mi attın ya? Üsttekileri alalım. Orospuluk yapıyorlar. Öl la.
Lan direği adam zannettim. Kim sıkıyor ya? Özellikle bana sıkıyorlar bir de. Sanki tek adam benim. Call of Duty'de şunu bir ayarlamıyorlar.
They're picking up our macro! We gotta move!
En sevmediğim olay. Sanki ben varım.
We gotta get through that building!
Hadi girelim o zaman.
Merrick, you're with me! Ajax, cover our six!
Nereden? Burası kalıyor yani geriye de. Koşun la. Evet. Lan beni almadın la. Öldük herhalde. Kanka ya ne bileyim onu ben. Aha! Kaşar evladı. Galiba vurmam gerekiyordu. Al al al. F'ye bastım, al işte al. Al lan. Al magroymuş.
We're going down!
Öldük galiba, artık ölmemiz lazım.
Everyone good?
We're too heavy. Elias, I need you to...
Shit, Rob!
Hepsine bastım.
The whole thing's shifting!
F ile ulaş ulaş. Ulaştık.
It's breaking apart! We gotta move now!
Gel lan hadi gel.
Elias! We can't save him!
Kötü yerde kaldı.
Elias!
We're too heavy!
Bırakamam. Hayır. Bırakmak istemedim ya.
It's breaking apart! We gotta move now!
Üzgünüm lan.
What are we doing here, Elias?
Üzgünüm.
We can't save him!
Üzgünüm.
Elias!
We're too heavy! You gotta let him go!
Üzgünüm. İsteyerek yapmadım bunu.
So what did you do?
I made the hardest decision of my life. I let him go and saved the others.
Üzüldüm lan. Legends never die.
So what happened? We searched for his body for weeks. Finally, we were pulled, and he was declared MIA.
Efsaneler asla ölmez.
But why is he hunting ghosts?
The Federation got to him first. Whatever they did, if they can turn him, they can turn anyone. And a ghost won't stop until he completes his mission.
Hayda.
So find him before he finds us.
Exactly. There's a man in Caracas who knows where he sleeps.
Hedefi biziz. Herhalde onu bıraktığımız için bize kızgın.
Victor Ramos. He heads up R&D for the Fed. Few men get close enough to call a man like Rourke friend. Ramos is one. To find Rourke, we're going back to Caracas, where this all started.
Baraj kırılan yere mi? Şehrin ismini hatırlamıyorum ama herhalde o barajın kırıldığı şehir. Uy, buraya ne olmuş lan? Aynen, barajın kırıldığı şehir. Biraz daha yakındaydık, şu an uzağız.
Mask.
Bende yok mu maske? Ne güzel yer lan.
Found the target. Chopper's landing. Confirm visual ID. Scarecrow, this is 6-2. Prepare to receive optical feed.
Ha, aşağı düştüm ama.
Copy actual.
Düşmem gerekiyor muydu? Ne, ineyim, biraz daha ineyim. Ne olacak ki?
Receiving transmission. Cleaning up the signal.
Aha!
Receiving uplink.
Kimmiş bu?
Negative ID.
Aha!
No good. Need a better angle. Negative ID. Wait till he's facing you. Target confirmed. Mission is a go.
Bu mu?
Hard copy, Scarecrow 6-2 out.
Adamların yaşadığı yere bak, bir de bize bak lan. Biz çöl, çöl, çöplük, savaş alanında yaşıyoruz. Bunlar ne güzel yaşıyor. Heş burada. Sana yakışmış lan ghost olmak abi.
Set up your launchers and check your shields for gas fill.
Adama yakışmış he. Biz nasıl duruyoruz acaba? Bunu da ben açayım o zaman.
Fire your line, kid.
İyi. Ha, şöyle atıyorum o zaman. Ama ya rastgele attım, oyun götürdü.
Hook up.
Çok benlik de değil. Nasıl bağlanıyorum? He. Bak bunu yapmak göt ister.
3, 2, 1. Detach.
Çıkan ne lan? Düşüyoruz. Camı kırdık ama bence bir şey olmaz.
Line secure. Let's move down.
Aşağı mı? Niye? Aşağı niye iniyoruz? Aşağı nasıl iniyoruz?
Enemies below.
The lights inside will keep them blind to us. Guy at the table. Take him out. Good. Shift right. Let's take care of the other two.
Sağa kayalım.
On you, kid. Target's down.
Sen de vur göt.
We're clear. Move to the next floor.
More enemies below.
Ya bu biraz sıkıntılı bir mekanik.
Hold your fire. Got three at the poker table over here.
Left side, one in the kitchen, one on the way.
Shift left. Hit the kitchen first. Wait until he's in the kitchen, then take them both out.
On you.
Got movement in the center.
Gördüler. Üçümüz de aynı anda vuralım. Gidiyor. Biz de görmüyor ya mallar. Ne yapıyoruz?
All right, smoke these guys.
Vuruyorum.
Clear.
Helal.
Keep it moving.
Bu kat boş. Bu kat dolu.
Control center is on this floor.
Ne yapıyoruz? Oy. Ben de dur. Bunu benim de yapmam lazım. Ha, ben de mi açacağım? Oradan gireydik. Ama ben yapmak istiyordum.
Power system's in the back. Let's go.
Hadi gidelim.
Patch in.
Açayım. Kimse de bizi bulmuyor ha. İlginç. Bu kadar rahat girip hareket ediyoruz. Adam geliyor.
Tango's coming, finish up.
Ne yapayım abi? Daha çok mu sol tıka basayım yani? Bu kadar oluyor.
Finish or hide.
Hadi lan.
Quick, hide in the alcove. Weapon down.
Ojalá pudiera acompañarle. Hay muchas jevas buenas por allá. Váyase antes. ¿Quién se va a enterar? ¿Y si nos pillan?
Let him pass.
No nos pillarán. Confía en mí. Ok, vámonos.
Öldürelim.
Epa, deberíamos preguntarle a Eduardo si va a venir. ¿Estás loco?
Reis biliyor tabi.
Está de patrulla ahora mismo.
Reis işi biliyor.
Se encuentra una forma de librarse de ella.
Ben olsam iki tane var der öldürürdüm.
Tú, vale, no das más que problemas.
Mesela bunu öldürecek büyük ihtimalle.
Hey, no sé cuándo toca divertirse.
Aynen aynen. Telefon alayım mı ya?
Con ese fiestón en marcha,
Wait for him to leave.
Bizim abi nerede? Vay, o herhalde duvarda hala.
Let's get back to the ropes and hook up.
Telefonu alak. Para eder.
Clear. Hook up to the ropes.
Bir şeyin kutlaması var burada ama neyin acaba?
Kill the lights. Beautiful.
Two on the left balcony.
Move down and take them out.
Hop bir. Onu da vurun yani. Aşağı adam düştü am. Sesim de çıkmıyor ya.
One right below you. Move above him, we'll do this quietly.
Ben de.
All right, take him out.
Hop. Öldük galiba. Bıçağımı geri ver. Bıçağı al.
Remember, we gotta shut down the elevator, seal off his chance to bolt.
I've got the main bank in the west wing.
We'll rendezvous in the junction to cut the secondaries. On me.
Ben nereye gidiyorum? Bizim abi bir yere gitti, oraya gitti. Biz de buraya gidelim. İndirelim mi? Galiba gerek yok.
Clear.
Ne oldu? Ha, tamam onlardan geliyor.
Qué juegos policiales.
Adam var.
Hacen que extraño mi casa.
I count 5 tangos ahead.
En una semana estaré preso. Estoy deseando volver.
Drop him.
Maldito lecho. A mí me quedan 2 meses más.
Bizimki vuramadı ki ama.
Looks like Elias Training is paying off.
Siktir la. Sen vuramadın göt, ben vurdum. Onu satayım. Yani solda temiz herhalde.
Main elevator's offline, secondary still active.
Copy. See you in 5.
5 dakika sonra Blue.
Los fuegos artificiales se ven más arrechos sin luz.
Big group. We'll need to surprise them. Take out the TV.
Ne yapıyoruz?
Left side.
¡Eva! La cerveza se va a calentar.
Strobe's on.
Take him down.
¡Por allá! ¡Allá están! ¡Entendido! ¿Cuántos hay?
Kurşunum bitti.
¡Por allá! ¡Por allá!
Siz de salak çıktınız ha.
Check the corners.
Köşeler. Bence adam yoktur da. Ya şunu da kapa ya.
Clear.
Göz yoruyor anca. Evet.
Ash, we're entering from the northeast corner.
Roger that. I'm almost to the control room.
Neyin kutlaması yapıyorlar ya?
Need an extra hand. I'll hook up the ropes.
Amerika'yı siktik kutlaması da olabilir bu.
Kill the power to the elevators. Looks like we've got company.
Nereden kesiyorum? Ne yapıyorum amık? Şu herhalde.
Here they come. Time to upgrade.
They found us! Get back here!
Ya özel daha iyidir. Oha ne vurdu lan yavşak? Hadi gidelim. Ya bunun kurşun niye böyle bitiyor ya? Hayır. Sağdan beri aynı silah kullanıyorum bu yüzden oğlum. Öyle. Tut lan. Tut. Adam mı var hala? Varmış.
Target's down.
Hedef temiz.
Give me your extra charges. I'll cover our exit. Hook up to the ropes.
Nerede lan bizimkiler? Beyler? He. Ben geri gidiyoruz zannettim.
Grab your line. We need to move.
Nerede halat? Halat! Ha burada.
Here they come!
Make it quick, Hesh!
Halatı kesseler vursalar ne olacak? Reis sakin la. Öyle iniş mi var? Öldüm. Başarıma bak. Yüzüne dolap yeme başarımı var. Aşağı iniyoruz mu? İnemiyoruz. Direkt uğraşmayıp aşağı da inebilirdik aslında. Adamların yaptığı mekana bak. Oy. Şu silah iyi ya. Alayım mı bunu? Bunu yerine alanı. Alma boş ver. Vazgeçtim niyeyse. Ya bak bu kadar vermesi de yani. Vurma lan abi be. <coughs> Ramos? Ramos bizim futbolcu Ramos mu ya? Lan siktirin gidin. Abi yakın dövüş yok oyunda ya. Ya da ben bulamıyorum. Ama beni kurumuyorsunuz. Nereye gidiyoruz ayrıca? Hadi Ramos'u bulalım ya. Adam futbolu bırakmış, ajan olmuş.
In position. Likewise. All right, let's do this.
Hadi yapalım.
Damn it. He's not here. Hesh.
I got him.
Ekran gitti la. Niye futbolu bıraktın? Söyle.
He knew you would come. Where's Rourke? Where is he?
I don't know. No one knows.
Hesh! You have 5 seconds to deliver coordinates on Rourke. 4, 3, 2.
He's not here. His location isn't there, in an encrypted file.
Well, well, well. If it ain't the Walking Dead.
Rourke.
I knew you'd follow the breadcrumbs.
You tried to kill my father, you piece of shit!
Hesh!
The sons of Elias Walker. Boy sent to do a man's work.
Where are you, Rourke?
Where I am doesn't matter.
Vurayım dedim lan.
In position. Likewise. All right, let's do this.
Çok boşa yaptım ya.
Damn it. He's not here. Hesh.
I got him.
He knew you would come. Where's Rourke? Where is he?
I don't know.
No one knows. Hesh! You have 5 seconds to deliver coordinates on Rourke. 4, 3, 2.
He's not here. His location isn't there, in an encrypted file.
Well, well, well. If it ain't the Walking Dead.
Rourke.
I knew you'd follow the breadcrumbs.
You tried to kill my father, you piece of shit!
Hesh!
The sons of Elias Walker. Boys sent to do a man's work.
Where are you, Rourke?
Where I am doesn't matter. What matters is a decade ago you left me to die in this city.
La bilerek mi terk ettik göt?
And from this night forward, Elias lives with the knowledge he sent his own sons to their death.
Biz bunu bile bile geldik.
Was a setup. Let's move!
Bunu al la. Adam kuleyi mi patlatıyor cidden? Aldık mı onu ya? Aldık.
Mission's compromised!
Şunu vurayım ya.
Attempting an aerial exfil from the 52nd floor!
Çıkıyorum çıkıyorum.
2, prepping emergency team for your new rally point.
Ya nasıl merdiven boşluğuna atladım ya?
6-2, prepping emergency team for your new rally point.
Öldü mü o? Bu sefer yapacağım. Geldim. Nasıl la? Fazla aşağı atladım herhalde. Tamam dur, bokunu çıkarmaya gerek yok.
6-2, prepping emergency team for your new rally point.
Merdivenden in. Ya büyük ihtimalle şurada. He, buradan ileriye gidiyormuşuz. Ben aşağı atladım.
We need to find a window before the whole damn place comes down!
Ben rastgele gidiyorum vallahi da bunları takip edeyim.
Windows ahead! Copy, we can jump from here! Get to the window!
Açılmıyor. Ben niye yaşamıyorum? Adam kuleyi patlattı la. Paraşüt mü? İşte bu ya.
It's going down!
Grab onto something!
Neye tutunacağım? Ne? Abi yardım edin. Kayıyorum. Şuna gidersem sağa doğru. Gidilmiyormuş. Biraz sağa git. Sikeyim öyle işte. Paraşüt! İşte bu.
Scarecrow, we're airborne.
Kule kafamıza mı geliyor ya?
En route to Rally Point Echo. Good work, you two. Now let's get the hell out of here.
Ben bizim Ramos'u vurdum bu arada. Zevkliydi.
Gayet zevk aldım.
Ramos's laptop was badly damaged, but NORAD made a big find.
Rourke?
He moves every 12 hours, but for the next 12, we know exactly where he'll be.
Aa iyi.
Floating industrial complex out in the Gulf, occupied by the Federation. They call it the Freeport. NORAD made the find, and they want him alive. You're getting some salvaged birds to hunt with, and I'll be in a Spectre coordinating the multiple units.
Gidelim bakalım.
Gonna be one hell of a hunt.
Big game, but you know what to do.
Ya orada değilse, ya yalansa? Yırtıcı kuşlar. Aslında burada bitirebiliriz.
Pirate 50, this is Outlaw 1-1.
Yarım saate geldik çünkü.
We're 2 minutes out.
Roger, 1-1.
Bence hiç başlamayalım.
Remember, we're here for an HVI extraction, so keep the infill team covered until
Bir vurayım dedim. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.